Bugün size Fatoş'umla harika bir meze yaptık. Salata, yardımcı, nasıl derseniz e, karnabahar tarator yaptık. İzleyin, gerçekten bayılacaksınız. Görüşmek üzere. Arkadaşlar merhaba, ben Nermin, kanalıma hoş geldiniz.
Merhaba.
Turşulardan biz artık mola veriyoruz. Normal hayata döndük Fatoş'umla.
<laughs>
Fatoş geldi bugün bana gezmeye. Hadi dedik bir şeyler yapalım.
Evet.
Yapıp yiyeceğiz şimdi, Allah izin verirse. İki tane de orada arkadaşım var, karşıdan bana bakıyorlar. Şimdi biz bugün çok kolay ve çok hafif bir yemek yapacağız.
Evet.
Karnabahar tarator yapacağız.
Evet.
Fatoş bunun daha ustası. Biraz da ben bugün çok yoruldum.
Yok ya ustam.
<laughs> Dedim attım Fatoş'un üstüne.
Aynen.
Hadi bakalım.
Ünsal Hanım işte karnabaharları şöyle şey yaptık.
Yıkadık.
Yıkadık güzelce, doğradık, böldük.
Böldük.
Ee, sıcak suyumuz oldu.
Şimdi haşlayacağız biraz.
Azıcık tuz attık içine. Hemen bunları atıyoruz içine.
Suyu ısıttınız, biraz tuz
Suyu biraz fazla
Su
attınız,
koymuşuz.
kaynadı.
karnabaharları yıkadınız ve şu anda
Yıkadık.
Haşlıyoruz.
atıyoruz içine.
Hemen haşlanacak.
Şimdi arkadaşlar kabahatimizi söyleyeyim mi? Biz bunu daha büyük karnabahardan yapıyorduk. Baktım dedim Fatoş çok olacak bu. Suyu da ona göre koyduk.
Evet, ondan bak.
Yarıyı böldük, onu yemek yapacağım. Nohutlu yemeğim vardır benim. Daha önce çekmiştim, bakarsanız. Gerçekten çok güzel oluyor. Onu öyle yapacağım. Çünkü her şeyi hiçbir şey yabana götürmüyoruz. Fazla gelecek bize. Biz bir tavalık yapacağız yani nasipse.
On, az az. Hem gösterelim dedik.
Bu bir çeşit meze mi bu yaptığınız şey?
Yok. Onu şey yapalım şimdi.
Aslında meze gibi.
İçinin e, teretür diyoruz ya.
Hı, onu yapalım bir yandan.
Ünsal Hanım şunu bir taraftan da onu pişirelim. Çünkü o da pişecek. Ceviz içi. Şöyle cevizi kırdık, dövdük.
Dövdük.
İçine bir kaşık sarımsak. Onu da dövdük tuzla. Bol limon buna. Özelliği o.
Çok güzel oluyor, çok.
Şöyle biraz da koyalım.
Dur kızı açacağım, tavayı alayım da ben Fatoş.
Azıcık tuz atacağız. Şöyle tuzumuzdan şöyle ona göre ayarlarsınız siz. Tuzunuza göre değişir. Hemen bunu ocağa koyuyorum. Bunu biraz bir kılım pişireceğiz. Bir kaynatım.
Bir gıdım.
Bir kıdım. Başka hiçbir şey koymuyoruz.
<laughs> Antalyalıca.
Bir kıdım böyle kaynayacak bu.
Hı hı.
Hani daha ekşi severseniz limon koyacaksınız. Başka hiçbir şey girmiyor. Karnabaharlarımızı da kızartacağız onlara biraz sonra.
Ama bizim karnabahara bu yeterli. Hayır şimdi miktarınız çoksa çoğaltın.
Bize yeterli bu. Evet. Çoğaltın.
Ama değilse... Şimdi arkadaşlar çekelim mi kısaltalım mı bilemiyorum ben de.
Kaynayıp gelelim mi?
Bu şimdi aslında kaynadı bile neredeyse. Arkadaşlar iki dakika.
Alalım mı? Çok ben de yumuşak sevmiyorum onu da.
İki tane aşçı olunca biraz.
Evet, kaynayacak.
Şimdi diyor ki Fatoş sert olsun diyor biraz önce. Ben de diyorum ki azıcık yumuşak olsun diyorum.
Evet, azıcık yumuşak.
Gazı gitsin.
Gazı gitsin.
Bu kavruldu değil mi Fatoş'um? Tamam, olmak üzere.
Oluyor yavaş yavaş o. Evet, olmak üzere.
Karnabahar oldu.
Evet, şimdi karnabaharları alıyoruz süzgece. Suyunu çünkü kızartacağız ya.
Bir beş dakika mı tuttuk suda?
Ancak kaynadı, bıraktık.
beş dakika.
Hani şeyi ne olsun diye.
Gazı gitsin sadece.
Gazı gidecekmiş. Nasıl?
<laughs> Mişen.
Yani şeyin Nermin Hanım'ın deyişiyle karnabaharların şeyini aldık.
<laughs>
Havasını. Midemize dokanmasın diye. Şöyle hemen bu.
Tamam.
Birazcık şey yapsın.
Şimdi ben onu alıyorum.
Hemen buraya tava koyalım.
Hadi bakalım.
Şöyle sıcak.
Arkadaşlar çok kesmiyoruz artık bugün.
Evet, kesmiyorum.
İdare edin bizi. Bismillah. Hadi bakalım. Bakın limonlu
Pişiyor bak, mis gibi koktu şimdi bile.
kaynıyor. Nasıl güzel kokuyor. Bunu Alanya'da bilhassa, Alanyalılar izliyorsa bunu daha bol limonla yapar. Balığı kızartırlar.
Hı, balığa koyalım.
Limonu bol. Bunu bunun içine atarlar. Hatta bunu üstüne dökmektense bunun içine atarlar o derece. Bol limonlu tarator yapıp içinde tut atarlar. Nasıl bir güzel lezzet olur.
Ünsal Hanım şimdi kaynadı ya.
Onu da yapalım.
Azıcık böyle azı zeytinyağı koyuyoruz hani şöyle. Lezzet versin diye.
Kaynadıktan sonra.
Kaynadıktan sonra. Şimdi kapatabiliriz bunu. Bu oldu. Çok kaynatmaya gerek yok. Böyle diri diri cevizlerimiz gelecek ya. Şimdi yağımız ısınsın. Kızartacağız bunları. Hı.
Isınana mola.
Hemen.
Burayı anneciğim. Biz bunu birazcık fazla iri ben yapmışım. Biraz böldük ortadan. Fazla iri oldu çünkü.
Şöyle bir şey vereceksin mi bebeğim?
Azıcık tuz at yanına.
Bir tabak. Bir kapak kapak. Kapak kapak.
İki tane ayıcık burada. Hadi bakalım bak.
Hadi hadi. Bir şey olmaz.
Bir şey olmaz ya, tuz attık bir şey olmaz. Gerçi içine üstüne serptik patates. Şimdi kızaracak bu. Bunu da üstüne dökeceğiz. Bundan güzel diyet yemeği gene başladım. <laughs> Olamaz yani. Şey diyorlar ki Nermin Hanım kızartmadan diyet yemeği mi olur diyorlar. Nermin bu haliyle kızartma dışında diyet yemeği nasıl yapsın yesin?
Hayatım şey de yapabilirler Nermin Hanım.
Dayanamıyorum ki.
Yağlı kağıda hafif böyle tuzlayıp fırına da sürüp yapabilirler.
Tamam.
Hani biz yağlıca tuzluca sevdiğimiz için.
Ya bir de var ya hani arkadaşlar hepimizin e, ekonomik durum dikkat etmemiz gereken şeyler var. Ben bu kadarcık şey için her zaman fırın çalıştırmıyorum. Ki çalıştırmıyorum yani. Bir tavacık şey.
Doğru.
Yani yapıyorum, yiyorum. Ne olacak onun bir damlam yanından diye düşünüyorum.
Biz de olmasak daha az yaparsın sen hani.
E tabii canım.
Şimdi biz kalabalıkız biraz da.
Oğlum zaten hayatta yemez. Dur onunla değil.
Heh. Şöyle.
Al hayatım.
Kızarıyor. Heh. Hemen yağda döndüreceğiz. Yumuşasın diyerekten.
Tadı daha güzel oluyor tabii. Şimdi beş dakika kızarsın. Arkadaşlar turşularımdan çok güzel övgüler alıyorum. Gerçekten hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim bu konuda. Hani turşuya mola ver Nermin Hanım biraz da yemek yap dediniz bazılarınız haklı olarak. Şimdi bir domates turşum kaldı. O da domates turşum da benim klasik bilinen bir turşu değil. Doğrama yapılıyor yeşillikli. Bir de onu yapacağım size. Ondan sonra zeytin aşamalarına geçeceğim inşallah. Ama birazcık bu ara bir, birkaç gün yemek yapayım. Çok ihmal ettim biliyorum. Şimdi bu kızarıyor. Arkadaşlar karnabaharımız kızardı. Şimdi Bakın. Şimdi bunun içindeki yağı almıyorum.
Çok az koyduk çünkü.
Çok az koyduk çünkü o da şey, cevizle karışınca çok güzel bir tat veriyor.
Yağsız olmaz. Şöyle hani göster Ünsal'ım.
Zaten zeytinyağı, hı hı, patates gibi kızarttık.
Şöyle kızaracak. Patates gibi kızaracak. Sonra bunu da üstüne şöyle gezdiriyoruz.
Yani misafirlerinize falan yapın.
Çok güzel oluyor.
Balık yanına yapın. İnanın bayılacaklar.
Şöyle bolca sarımsaklı, ekşili. Gerçekten çok güzel oluyor.
Fatoş ağzı ağzın sulandı vallahi.
Değişik. Sarımsak kokusu, cevizli.
Hadi ceviz biraz iri mi diyormuşuz Fatoş?
Yok iyi, iyi. Ağza gelecek ya.
Ha?
Çok kum gibi dolunca hiçbir işe yaramıyor. Kaçırdım.
O ne demek?
Orayı
Yemek kanalımızda.
Onu kaçırdım mezeyi.
<laughs> Fatoş yani restorançı olduğu için.
Evet. Şöyle Ünsal'ım.
Arkadaşlar bugün Fatoş'umla size gerçekten yemek yanına yardımcı bir salata yaptık. Balık yanına yapın. Yani birçok şeyin yanında güzel gidecek. Sarımı bol sarımsaklı, ekşili.
Her saatten hanımlara değişik istiyorlar ya.
Benim benim usulden diyet yapın. İnanın bayılacaksınız bakın. Yorumlarınızı bekliyorum. Birazdan yayınlayacağım. Görüşmek üzere.
Afiyet olsun.